Efendim İzmir Bayraklı'dan Celal Kalaycı isimli izleyenimiz dua ve namaz konulu bir şeyde. Beş vakit namazı fiziksel ritüele bağlı olarak belirttiniz. Sizin örnek olarak gösterdiğiniz dua ve namazda bana fiziksel ritüele bağlı olarak geldi. Allah fiziksel bir şart koşabilir mi? Eğer öyleyse doğuştan felçli veya sonradan engelli durumuna gelmiş insanları düşünmemiş olacak ki bu da her şeyi bilen, eksikliklerden, noksanlıklardan Allah için e, düşünülemez demiş. Bu konuda araştırdım, düşündüm, sonuç olarak bu konuda bir açıklama yapabilir misiniz diyor.
Evet.
Yani öz olarak kısaca kısa ifade ettim.
Şimdi e, arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz ama e, izlediklerini, programları veyahut da okuduklarını iyi okumuyorlar.
Evet. Evet.
Biz namazı, namaz kılmayı değil, namazı burada tarif ettik ve döndük.
Tabii. Evet.
Özellikle ibadet konusunu, nüsuk konusunu açarken ritüel sözcüğünü de açtık.
Nüsuk. Evet.
Ritüel sözcüğü bedensel hareket demek değildir.
Evet.
Her bedensel hareket ritüel değildir.
Evet.
Ritüel taklit hareket demektir. Artistik hareket demektir. Bir başkasının yaptığı hareketi aynen yapmak demektir.
Taklit. Evet.
Taklit hareket demektir. Ritüelin anlamı budur. Hani derler ya, biz burada hani namazı tarif ederken burada ayağa kalktık, kıyam yaptık, bel büktük, yere kapandık. Ya bunlar Hakkı Yılmaz'a ait bir olay.
Evet. Öyle gördüler.
Ha.
Evet.
Benim yaptığımı yaparlarsa ritüel yaparlar.
Tabii yapmasınlar aynısını.
Herkesin hareketi, ayakta duruşu da kendine ait olacak, bel büküşü de kendine ait olacak. Herkes kendi işinden geleni yapacak. Hani atalarımızın bir sözü vardır ya, her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır derler ya, tamam mı?
Bir yoğurt. Atasözü, evet, çok güzel.
Herkesin hareketi, yani Allah'a karşı saygısı, zillet gösterimi kendine ait olacak.
Farklı olur. Tabii farklı olabilir.
Bu el olmuş, kulak olmuş böyle bir şey. Biz onu dedik ya, bu kafasıyla da yapar bunu.
Tabii zihninde,
Evet, Cenab-ı Hak daha önce anlattık. Ayakta, oturarak, yatarak, her haldeyken bunu yap diyor.
yolculuk esnasında, tabii ki, tabii.
Bunu onların içerisinde yap yani. Bu zilletini kendine göster. Yani illaki öyle diye bir şey yok yani. Evet. Sen kendin bunu nasıl gösteriyorsan kendine ait bir şekliyle göster.
İşte o kadar.
Onun için bir de ritüel sözcüğünü hemen böyle şekille, bedensel hareketin hepsine ritüel zannediyor.
Değil.
Hayır değil.
Değil tabii.
Kendine ait olan bir hareket ritüel değildir.
Değildir tabii.
Taklit olarak karşıdan gördün, okudun, ben de öyle yapacağım dediğin zaman ritüel.
Heh, o ritüelleşiyor o zaman işte.
O ritüelleşiyor.
Aynı şimdiki olduğu gibi.
Ha, onun için biz bunları daha önce de şey yaptık ama önemine binaen bu soruyu da gündeme almış olalım.
Hı. Evet.
Herkesin hareketi, zillet gösterimi, zillet zinciri Alçala alçala niyazda bulunması kendine özgü olacak.
Nevi şahsına münhasır olacak.
Ha, ne bir şahsına bir şey. Herkesin kendine ait olacak.
Evet. Evet.
Hiç kimse bir başkasının o öyle yapıyor, ben de böyle yapıyorum demez.
O, o zaman ritüel oluyor işte.
Ha, tamam.
O engeller durumunda o zaman yanlış anlaşılmış oluyor.
O, o ritüel. Ha, öyle olmayacak.
Değil mi?
Herkesin kendine ait olacak.
Engeli nasıl yapsın onu?
Amacı belli olacak, tamam.
Tabii ki doğru.
Her şey yok.
Evet.
Adamın ayağı şey yapacak, romatizması var, ayağını kıvıramıyor. Kıvırmadan yapsın.
Evet.
O öyle oldu diye böyle olmaz yani. Her şey herkesin kendisine ait olmalı.
Evet.
Ritüel İslam'da yoktur. İslam dinamiktir, canlıdır. Herkes kendi şeyini, ibadetini, kendi şeyini kendisi yapar.
Bu kadar açık. Evet.
Onu da burada arkadaşımıza bildirmiş olalım.
Evet. Evet.